Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile tekrardan sizlerle beraberiz ve bugün planladığım şey yapmıyorum. Çok şaşırtıcı bir durum. Kesinlikle bayağı çok şaşırdım şahsen kendi açımdan. Ama bu videomuz güzel olacak çünkü bugün çok sevdiğim bir cildi inceliyoruz. Yeni olmasına rağmen çok sevdiğim bir hikaye. Bugün sizlerle Nova'nın birinci cildini inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Ve yine yansıma yapıyor. Çizgi romanım neyse şöyle. Marvel Now döneminin ilk cildi Nova Sam Alexander'ın ilk kendi serisinin ilk cildi, ilk kendi serisinin ilk cildi. Ve öyle, evet. Genel olayı bu. Normalde bugün dolarla ilgili bir video çekecektim fakat A B D seçimlerinin sonuçlarının etkisini birazcık görmek istedim ve nasıl yansıyacağını açıkçası biraz merak ediyorum. Çok fazla ihtimal var Biden'ın kazanmasından dolayı. O yüzden onun etkisini gördükten sonra haftaya çekmek daha mantıklı olur dedim. Çünkü videoda birazcık hani şimdi ne yapacağız, hani nasıl bir yol izlemeliyiz çizgi roman alırken falan filan diye ufak bir konuşma yapacağım, biraz monolog tarzı. O yüzden bir tık daha hani netleşsin istiyorum. Ama bu videomuz cidden çok eğlenceli olacak. Çünkü Nova arkadaşlar, Nova'yı çok seviyorum. Evet. Çok ilginç bir şekilde Nova'yı seviyorum. Şöyle göstereyim, kapağını Ed McGuinness çiziyor. Ed McGuinness tüm kapakların çizeri ve serinin de çizeri. Bu cildin en azından. Daha sonra dokuz sayı, dokuzuncu sayısına kadar o devam ediyor çizmeye. Ve evet. Şimdi biraz çizgi romandan bahsedin. Ama önce karakterden bahsetmek istiyorum. Çünkü Sam Alexander Nova'yı çoğunlukla insanlar Ultimate Spider-Man'in çizgi dizisinden biliyorlar. Orada Kova Kafa diye lakabı falan vardı hatta. İnsanlar oradan biliyor genellikle Nova'yı. Ama Nova aslında orada çok hatırlamıyorum hikayesini nasıl işlediklerini de şey olarak biliyorum. Önce standart bir Nova olarak başlıyor, daha sonra Supernova'ya evriliyor. En azından Sam Alexander'ın tabiriyle Supernova'ya evriliyor. Burada öyle bir şey yok. Burada direkt işte o siyah Supernova kostümüyle başlıyor. Ayrıca şurada ufak bir detay da var. Şurada parmağımın ucunda Sam Alexander Nova figürü de var. Ve evet, genel olarak aslında ülkemizde çok bilinen bir karakter değil. Ki bence ilk serisinden sonra gitgide yavaş yavaş bozuyor gibi, hani yazardan kaynaklı. İlk seri, yani ilk serisinin cidden yazarı Jeph Loeb hani. Jeph Loeb çok harbiden hakiki bir yazar, bakın. Loeb. Bunu niye böyle gösterme ihtiyacı duydum bilmiyorum da hani Jeph Loeb yazıyor ve hani Jeph Loeb'un yazması bayağı büyük bir etki. Hoşuma gitmesinde ilk ciltlerin. İlk seride cidden güzel Jeph Loeb'un yazdığı dönemler. Fakat sonra gitgide işte ikinci Civil War'a denk gelen iki bin on altı döneminde çıkan serisinde bir tık daha böyle kalitesini düşürüyor. Son seride ben Richard Rider'ı çok sevmediğimden dolayı benim açımdan bayağı büyük bir düşüş oluyor. Çünkü hani evet işte oley Sam Alexander'lı bir seri daha geliyor diye sevinmiştim. Daha sonra Richard Rider geldi falan filan. Neyse, konumuz benim Nova sevgim değil bugün.
Dediğim gibi işte hikayesinden bahsedeyim. Bu direkt adı üstünde Origin ve ciddi ciddi yani Origin hikayesi bu. Nova'nın first appearance Sam Alexander'ın iki bin on birde oluyor. Marvel Point one'da. Marvel Now Point one hatta galiba, emin değilim tam adı. Onu da koleksiyonuma ekleyeceğim bu arada yakında. İlk first appearance orada, daha sonra böyle ufak bir hikayede gözüküyor ve neredeyse iki yıl boyunca ortalıkta gözükmüyor. Daha sonra iki bin on üçte bu kendi serisine kavuşuyor. Ve the rest is history yabancıların dediği gibi. Peki kimdir bu Sam Alexander? Olayına biraz çizgi romandan da bahsedeyim. Orijini olduğundan dolayı çoğunlukla şey oluyor. Sam Alexander'ın babası aslında bir Nova. Babası Jesse Alexander. Şöyle göstereyim. Marvel, normal altı yüz on altı evreninde işte şu en sonki rebootlardan falan filan da en azından Marvel Now döneminde işte. Normalde Galaksinin koruyucuları ile beraber takılan Nova'mız Jesse Alexander, yani bizim Nova'nın babası. İşte Green, <laughs> Green Lady değil, o Gamora işte, Rocket Raccoon falan, Groot'la beraber bunlar Galaksinin koruyucuları takımının bir parçası. Bir de işte Titus'la falan yine onlar kendi Nova Corps'larının bir parçası. Babası bir eski Nova, belli bir noktadan sonra emekliye ayrılıyor istemeden Sam'in doğumundan sonra. Ve bir hademe, hani şu anda lisesinde çalışan bir hademe, okulun lisesinde çalışan bir hademe. Ve Sam doğal olarak yani babasına inanmıyor. Babası alkolün teki, niye inansın ki falan. Ve aslında hikayenin en itici, en iticiden kastım hani hikayeye güç veren, hani hikayeyi ilerleten olaylardan biri Sam Alexander'ın babasına inanmaması ve babasının aslında çok masum bir şekilde hani ona daha fazla hikaye anlatarak kendini kanıtlamaya çalışması. Şöyle babası tuvalette kusarken şöyle göstereyim. Bu arada Ed McGuinness'in çizimleri harbiden çok yakışıyor Nova'ya. Cidden çok güzel bir dokuz sayı çizmiş. Ellerine sağlık demek istiyorum buradan. Böyle ilerliyor hikayemiz derken bir gün babası yok oluyor. Yani babası ortalıktan kayboluyor Sam'in. Ve doğal olarak da ister istemez artık hayatı biraz şey oluyor. Babasının peşinden giderken bayılıyor ve Rocket Raccoon ve Gamora, şöyle göstereyim. Ona babasının kaskını getiriyorlar. Ve hikayemiz orada aslında normal Nova olmaya başlıyor. Doğal olarak tabii inanmıyor, çok uğraştırıyor falan. Genel olarak hani çok hikayeden spoiler vermeyeceğim. Biraz belli noktalarından bahsedeceğim. Çünkü bu hikayeyi bence cidden herkesin bir şans verip kendisinin okuması gerekiyor. Batman Noel incelemesinde falan da hikayenin çoğunu anlatmıştım. Burada sadece işte ufak detaylardan bahsedeceğim, böyle ufak noktalardan. O yüzden bu inceleme videoları zaten çok izlenmiyor. O yüzden çok da şey yapmıyorum onlarda fazla detay ya da çok fazla yüzeysel geçmiyorum. Tam ortasında yapmaya çalışıyorum hep.
Ve Sam Alexander'ın karakterinin ilginç bir noktası Watcher'lardan biri olan Uatu ile çok yakın bir arkadaş. Yakın bir arkadaş oluyorlar gibi yani arkadaşlar. Ki bana göre yakın bir arkadaşlık bu. Çünkü Uatu'nun tek arkadaşı o diyebiliriz. Evet, aralarında çok hoş, ilginç bir ilişkisi var. Ki Original Sin çizgi romanı okuyanlarınız bilir. Onun sıfırıncı sayısında falan hatta şey, Uatu konuşuyor, hani Nova ile konuşmuşluğu bile var, öyle diyeyim. Ki aslında onun gençliğine veriyor bence, hani genç bir karakter olması. Genel olarak hikayemiz böyle, işte Nova oluyor. Daha sonra babasının eski dostu Titus kötü olmuş, onu öğreniyoruz. Ve burada bir de şeyler var. Chitauru'lar var. Chitauru'ların da aslında adam akıllı Marvel'da işlevi en çok Nova serisinde oluyor. Ya çok diyebileceğim bir şey yok aslında bu cilt konusunda, çünkü cidden harbiden orijin hikayesi, hani çok standart bir orijin hikayesi. Kahramanımız işte. Kahraman yani süper güçler ediniyor, daha sonra işte ilk kahramanlığını yapıyor ve olay o. Ha, cidden yani tam standart bir orijin hikayesi ama Jeph Loeb sonuna kadar hani güveninizi hak ediyor ve çok güzel yazmış, hani sıkmıyor. Çizimlerle beraber müthiş gidiyor. Ve evet, genel olarak bu. Bu çizgi romanın puanım vermeyeceğim, daha videoyu bitirmeyeceğim bu arada hani. İstiyorsanız kapayabilirsiniz. Çok kendimi tekrar etmiş gibi oldum fakat. Genel olarak hani bazı hikayeler olur ya hani. Güzeldir ve sadece hani güzeldir. Çok konuşulacak bir şey yoktur. Hani özünde harbiden güzel ve eğlenceli bir hikayedir. Bu tam o işte. Bu Nova, Marvel Now dönemi Nova kesinlikle bu. Herkese öneririm. Çok zor bulunan bir seri değil. Fakat çok yaygın da değil. Öyle ilginç bir şey var. Türkçe çevirisi aslında çok hoş olur. Bende ilk iki cildi var. Bir önceki videodan hatırlıyorsunuzdur zaten. İkisini de okudum. İkincinin daha detaylı bir incelemesini yaparım tahminimce yakın bir zamanda. Evet. Evet, aslında genel olarak tüm videomuz bu. Çok da uzatmak istemiyorum hani. Tek diyebileceğim şey, bazı karakterlerin genç halleri cidden çok daha güzel oluyormuş. Mesela bunu Miles Morales'te sevmemiştim. Peter Parker gibi bir örümcek. Peter Parker, mesela Peter Parker da çok güzel gençlik yılları. Gençlik yıllarını harbiden o gençlik hevesini bazı çizgi romanlarda çok güzel yansıtıyorlar. Bunlardan bir tanesi de Ultimate Spider-Man dönemi. Ama mesela Miles'ta o etkiyi alamadım. Sadece hani eskisinin bir kopyası gibi, hani kopyasını yapmaya çalışmışlar ama onu da tam becerememişler gibi. Ama Nova'da bu yok mesela. Nova'da cidden hani Richard Rider'da okudum bir dönem ve Richard Rider'a kıyasla çok daha çekici geliyor bana karakteri. Belki aile bağlarından dolayıdır hani. Bir, bir tık daha böyle filmlerde insanı çeken o dramatize, o drama olayları da var bir tık hani. Çok hafif ama insanı sıkmayacak derecede, pembe dizi diyemeyeceğimiz kadar. Büyük ihtimalle bu, bu hikayeyi bir tık daha çekici kılıyor.
Evet, genel olarak diyeceğim bu. Hani herkese öneririm. Bunu ileriki videolarımızda hani şöyle bir şey de yapmak isterim. Eğer bunu başka <laughs> okuyan birisi çıkarsa sırayla sizin yorumlarınızı alıp böyle çizgi roman tartışabiliriz. Belki ondan da çok hoş bir seri olabilir. Bunu biraz konuşacağım. Ki ayrıca hani Nova umut vaat eden bir karakter. Evet. Dediğim gibi Sam Alexander, Nova, Loeb yazdı, McInnes çizdi. Alın okuyun, harika. Ve bunun dört cildi var bu arada. üç ve dördüncü cildini satan varsa bana ulaşabilir. Hani fiyatta anlaşırız, sıkıntı yok. Nova'ya para dökmeye <laughs> hazırım. O kadar fazla para dökmeye hazır değilim de hani ortasını bulabiliriz bence. Yani evet, genel olarak çizgi romana puanım burada şahsi olarak, hani objektif olarak baktığımızda sekiz sekiz civarında, işte yedi buçuk sekizlik bir çizgi roman. Ama bana göre beni çok eğlendirdiği ve harbiden beni içine çektiği için dokuz buçukluk bir çizgi roman diyebilirim. dokuz nokta altı hatta. Çok ufak noktalardan kırıyorum çünkü. İlk sayısının çok yavaş ilerlemesi dışında bana göre çok da bir sıkıntısı olmayan bir seri. Evet. Bu arada etiket fiyatı da yirmi dolarmış almak isterseniz. Şu anda dolar çok uçtu ama almak isterseniz bilmiyorum. Haftaya zaten dolarla ilgili ufak bir konuşma yapacağım. Orada daha detaylı gireriz. Ve evet, bu videom bu kadardı. Birazcık Nova fanlığımı sizlere de aktarmış oldum umarım. Hani ben Nova'yı seviyorum. Siz de belki bu kadar övdükten ve bu kadar heyecanlı bir şekilde size açıkladıktan sonra almak istersiniz. Bir şans vermek istersiniz belki. Ki şeyi sevdiyseniz büyük ihtimalle seversiniz. Ultimate Spider-Man animasyonunu sevdiyseniz bunu da seversiniz. Ve evet, video bu kadardı. Artık fazla uzatmayacağım çünkü sizler için de fazla sıkıcı bir video oluyor bazıları böyle. Benim fazla fanboyluk yaptığım şeyler. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videoda bir tık boş yapmış olabilirim. Hatta bir tıktan fazla boş yaptığıma eminim. Ama dediğim gibi Nova'yı seviyorum ve sizlere de hani bir şekilde bunu aktarmak istiyorum. Sizlerin de, sizleri de teşvik etmek istiyorum ve evet. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.